Konumuz anket tanımları. Anket tanımları CRM modülü altında bulunan Definitions, Survey Definition menüsü altından gerçekleştirilmektedir. Survey Definition menüsü altına giriş yaptığımız zaman anket tanımlarımızın bütünü oluşturacağımız Answer Definition, Question Definition, Section Definition ve Survey Definition sekmelerini görmekteyiz. Bu sekmeler anket tanımlarımıza ait cevap tanımlarını, soru tanımlarını, bölüm tanımlarını ve anket tanımlarının bütününü oluşturacağımız sekmelerdir. Öncelikle anket dizaynımızın cevap tanımlarını oluşturmak için Answer Definition sekmesine giriş yapmaktayız. Answer Definition sekmesine giriş yaptığımız zaman ekranımızın sol üst konumunda otel seçeneğini görmekteyiz. Otel seçeneği programa login olduğumuz kullanıcı kartında bulunan yetkili olduğumuz otelleri göstermektedir. Otel seçeneğinin yanında bulunan list butonu seçmiş olduğumuz otellere bağlı cevapları listelediğimiz butondur. Ekranımızın sağ üst konumunda bulunan artı butonu ise yeni cevap tanımını gerçekleştirdiğimiz butondur. Yeni bir cevap tanımı gerçekleştirmek için artı butonuna tıklamaktayız. Artı butonuna tıkladığımız zaman cevap tanımını gerçekleştireceğimiz otel seçeneklerini görmekteyiz. Yine görmüş olduğumuz otel seçenekleri programa giriş yapmış olduğumuz kullanıcı kartında yetkili olduğumuz otellerdir. Cevabımızın bağlanmasını istediğimiz otel seçeneklerini işaretledikten sonra cevabımızın dil seçeneklerini yazacağımız açıklama alanları görülmektedir. Cevabımızın dil seçeneklerinin ekranda listelenmesi için öncelikle PMS modülümüz altında bulunan CRM dillerinden kullanmak istediğimiz dil seçeneklerini işaretlememiz gerekmektedir. Kullanmak istediğimiz dil seçeneklerini işaretledikten sonra ekranda görmüş olduğunuz gibi işaretlemiş olduğumuz dil seçenekleri ekranımızda listelenmektedir. Cevabımızın Türkçe açıklamasını, İngilizce açıklamasını ve talep ettiğimiz diğer dillerdeki açıklamalarını yazdıktan sonra cevabımızın Answer Categories seçeneğini görmekteyiz. Answer Categories seçeneği ise cevabımızın anket dizaynında ve raporlarda görülmesini istediğimiz hesaplama kategorisidir. Cevabımız yüzdesel ve sayılabilir olarak hesaplanmasını talep ediyor isek Calculate Answer seçeneğini işaretlememiz gerekmektedir. Cevabımızın yorum kategorisinde raporlanmasını ve ekran dizaynında gösterimini talep ediyor isek Other seçeneğini işaretlememiz gerekmektedir.
Cevabımızın answer kategorisini, dil seçeneklerini ve otel seçeneklerini seçtikten sonra Add butonuna tıkladığımız zaman cevabımızın kaydını gerçekleştirmiş oluyoruz. Cevabımızın kaydını gerçekleştirdikten sonra cevabımızın içerisinde bir değişiklik yapmak istiyor isek, cevabımızın üzerine gelerek sağ klik Update işlemiyle cevabımızın içerisine giriş yapabilmekteyiz. Cevabımızın içerisine giriş yaptığımız zaman yetki bazında değişiklik işlemlerini gerçekleştirerek update işlemlerini gerçekleştirebiliriz ve cevabımızı pasif seçeneğini işaretleyerek pasif konuma alabiliriz. Cevap tanımlarımızı gerçekleştirdikten sonra Question Definition sekmesi üzerinden soru tanımlarımızı gerçekleştirmekteyiz. Soru tanımları ekranına geldiğimiz zaman yine cevap tanımları ekranında görmüş olduğumuz gibi yetkili olduğumuz otel seçenekleri ve sağ üst konumda artı butonunu görmekteyiz. Artı butonuna tıkladığımız zaman yeni soru tanımlarını gerçekleştireceğimiz dizaynımız açılmaktadır. Yeni soru tanımlarını gerçekleştireceğimiz dizaynımızda da cevap tanımlarında yapmış olduğumuz gibi soru tanımlarımızın geçerli olacağı otel seçeneklerini işaretlemekteyiz. Soru tanımlarımızın dil bazında çevirilerini yazmaktayız ve kaydetme işlemini gerçekleştirmekteyiz. Örnek olarak bir soru tanımı gerçekleştirmemiz gerekirse Türkçe açıklaması ve İngilizce açıklamalarını yazarak Add butonuna tıklayarak soru tanımlarımızı kaydedebilmekteyiz. Soru tanımlarımızı kaydettikten sonra da soru tanımlarımızın içerisine Update butonu ile giriş yaparak soru tanımlarımızın değişiklik işlemlerini pasife almak istiyor isek pasife alma işlemlerini gerçekleştirerek yetki dahilinde update işlemlerini gerçekleştirmekteyiz. Soru tanımlarımızın ve cevap tanımlarımızın log kayıtları için sağ klik logs işlemi ile log kayıtlarını görüntüleyebilmekteyiz. Delete işlemi ile yetki dahilinde soru tanımlarımız anket dizaynlarımızda kullanılmamış ise silme işlemlerini gerçekleştirebilmekteyiz. Cevap tanımlarımızı ve soru tanımlarımızı gerçekleştirdikten sonra Section Definition sekmesine giriş yaparak anket dizaynımızın bölüm tanımlarını gerçekleştirmekteyiz. Section Definition sekmesine giriş yaptığımız zaman yine ekranımızın sol üst konumunda yetkili olduğumuz otel seçeneklerini ve sağ üst konumunda yeni anket bölümü açıklamalarını gerçekleştireceğimiz butonu görmekteyiz. Anket bölümü açıklamaları için anket bölümümüzün geçerli olacağı otel seçeneklerini işaretleyerek bölümlerimizin açıklamalarını dil bazında gerçekleştirebilmekteyiz.
Bölüm açıklamalarımızı ve yetkili olacağı şirketleri işaretledikten sonra Add butonuna tıklayarak bölüm tanımlarımızı gerçekleştirmekteyiz. Bölüm tanımlarımızı gerçekleştirdikten sonra da cevap ve soru tanımlarında olduğu gibi sağ klik işlemleri ile Update, log kayıtları izleme ve yetki dahilinde silme işlemlerini gerçekleştirebilmekteyiz. Survey Definition menüsü altında gerçekleştirdiğimiz Answer Definition, Question Definition ve Section Definition seçenekleri ile anket dizaynı oluşturmak için Survey Definition sekmesi altına giriş yapmaktayız. Survey Definition sekmesi altına giriş yaptığımız zaman ekranımızın sol üst konumunda otel seçeneğini görmekteyiz. Otel seçeneği programa giriş yapmış olduğumuz kullanıcı kartında yetkili olan otelleri listelemektedir. Hemen otel seçeneğinin yanında bulunan list seçeneği ise seçmiş olduğumuz otellere bağlı anket dizaynlarını listelediğimiz seçenektir. Ekranımızın sağ üst konumunda bulunan artı butonu yeni bir anket dizaynı gerçekleştirmemizi sağlayacak olan butondur. Anket dizaynı sayfası açıldığı zaman en üstte otel seçeneğini görmekteyiz. Anket dizaynımızın geçerli olacağı otel seçeneklerini işaretlememiz gerekmektedir. Anket dizaynımızın gerçekleşeceği otel seçeneklerini işaretlediğimiz zaman hemen yan tarafta Title seçeneğini görmekteyiz. Title seçeneği anket ismini yazacağımız alandır. Örneğin anket ismimiz misafir memnuniyet anketi olacak ise anket ismini bu şekilde gerçekleştirmekteyiz. Anket ismini yazdıktan sonra Remark ve dil seçeneklerini görmekteyiz. Remark ve dil seçenekleri anketlerimizi misafirlerimiz ile online portallarda paylaşmak istiyor isek misafirlerimizin anketi görüntüleyeceği isim alanıdır. Misafirlerimizin anketi görüntüleyeceği isim alanı misafirlerimizin dili bazında gerçekleştirmemiz gerekmektedir. Örneğin Türk misafirlerimizin anketi misafir memnuniyeti anketi olarak görüntülemesini istiyor isek misafir memnuniyeti anketi yazmamız gerekmektedir. Diğer dil seçeneklerini de diğer dillere ait misafirler için tanımlamamız gerekmektedir. Anketimizin otel seçeneklerini, anketimizin adını ve anketimizin misafirler tarafından görüntülenecek olan isimlerini yazdıktan sonra anket parametrelerimizi görüntülemekteyiz. Anket parametrelerimizden Use Once parametresi misafirlerimizin konaklaması boyunca anketimizi sadece bir kere doldurmasını istediğimiz parametredir. Örneğin Use Once parametresini işaretlersek misafirlerimiz konaklamaları boyunca ilgili anketi sadece bir kere doldurabileceklerdir. Use on Mobile parametresi anketimizin mobil uygulamalarımızda görülmesini sağlayacaktır.
Checklist parametresi anketimizi bir checklist olarak kullanmak istiyorsak işaretleyeceğimiz parametredir. Pasif parametresi anketimizi pasif konuma alacaktır. Valid Day parametresi anketimizi online anket olarak misafirlere sunduktan sonra anketimizin kaç gün içerisinde doldurulmasını belirteceğimiz parametredir. Örneğin anketimizi online anket olarak misafirlere gönderdikten sonra anketimizin 7 gün içerisinde misafirler tarafından doldurulmasını istiyorsak, 8. gün anketimizin pasif konumunda görülmesini istiyorsak Valid Day kısmına 7 yazmamız gerekmektedir. Online anketlerimizi misafirlerle paylaştıktan sonra herhangi bir süre belirtmek istemiyorsak Valid Day alanını boş bırakmamız gerekmektedir. Survey Type anketimizin tipidir. Anketimizi bir misafir anketi olarak kullanmak istiyorsak Customer seçeneğini işaretlememiz gerekmektedir. Anketimizi acente kartları ile paylaşmak istiyorsak acente seçeneğini, anketimizi bir otel anketi olarak kullanmak istiyorsak otel seçeneğini, kullanıcılarımızla paylaşmak istiyorsak Users seçeneğini, personellerimizle paylaşmak istiyorsak personel seçeneğini işaretlememiz gerekmektedir. Bir misafir anketi yapmak için Customer seçeneğini işaretliyoruz. Customer seçeneğini işaretledikten sonra anket dizaynımızı oluşturacağımız bölüm, soru ve cevap seçeneklerini birbirine bağlamamız gerekmektedir. Bölüm, soru ve cevap seçeneklerini birbirine bağlayarak bir anket dizaynı oluşturmak için öncelikle anket dizaynına bölüm ekleme zorunluluğumuz vardır. Anket dizaynına bölümümüzü eklemek için sağ üst konumda bulunan artı butonuna tıklıyoruz. Artı butonuna tıkladığımız zaman Design Type'ı bölüm olan seçenekler listelenmektedir. Bölüm olan seçeneklerimize Type kısmından tıkladığımız zaman Section kısmına tanımlamış olduğumuz bölümleri görmekteyiz. Seçmek istediğim bölümü işaretliyorum. Seçmek istediğim bölümü işaretledikten sonra bölüm satırının üzerinde sağ klik işlemi Add Question işlemi ile bölüme bağlı soru ekleme işlemlerini gerçekleştirmekteyim. Soru ekleme işlemini gerçekleştirdikten sonra Question Type sekmesine tanımlamış olduğum soru seçenekleri listelenmektedir. Question Type bölümüne tanımlamış olduğum soru seçeneklerinden seçmek istediğim soruyu seçtikten sonra soru seçeneklerimin cevap analiz tiplerini işaretlemem gerekmektedir. Soru seçeneklerinin cevap analiz tiplerinde Rate ve Countable olarak iki seçenek bulunmaktadır. Rate seçeneği soruma bağlı cevap tipimin yüzdesel analiz olarak raporlarda değerlendirilmesini istediğim seçenektir. Countable seçeneği ise soruma bağlı cevabımın raporlarda sayılabilir analiz olarak değerlendirilmesini istediğim seçenektedir.
Analiz tipine Rate seçtikten sonra cevabımın raporlarda yüzdesel analizde değerlendirilmesini istediğim yüzdesel veriyi yazmam gerekmektedir. Eğer sorum rate değil countable'sa yazmış olduğum yüzdesel analizin raporlarımız için bir önemi bulunmamaktadır. Multiply seçeneği Rate seçeneğinde rapor analizlerinde çalışmaktadır. Layout seçeneği ise soruya bağlı cevaplarımın raporlarda listelenme seçeneğidir. Soruya bağlı cevaplarımın raporlarda dikey olarak listelenmesini istiyorsam RGD, yatay olarak listelenmesini istiyorsam RGY, Combo Box yani çoktan seçmeli cevap olarak listelenmesini istiyorsam CB, yıldız olarak listelenmesini istiyorsam ise star seçeneğini işaretlemem gerekmektedir. Cevap tipimi de işaretledikten sonra sorumun üzerinde cevap ekleme seçeneklerini kullanmam gerekmektedir. Cevap ekleme seçeneklerinden sayılabilir cevaplarım için Add Answer, yorum cevaplarım için Add Comment seçeneğini işaretleyerek hesaplanabilir cevap, sayılabilir cevap veya yorum cevabı işaretleyebilirim. Ben soruma bağlı hesaplanabilir bir cevap eklemek istiyorsam sorunun üzerinde sağ klik işlemiyle Add Answer ekleme işlemini gerçekleştirmekteyim. Add Answer işlemini gerçekleştirdikten sonra Design Type hesaplanan cevabı görmekteyiz. Ve Type kısmına tıkladığımız zaman ise hesaplanan cevap olarak tanımladığımız cevapları listelemekteyiz. Ben iyi cevabını seçmek için cevabımı seçtikten sonra hemen soruma eklemek istediğim diğer cevap seçenekleri için tekrar sorunun üzerine gelip Add Answer ve Add Comment seçeneklerini kullanarak cevap ekleme işlemlerini gerçekleştirmekteyim. Karşılama sorusuna bir cevap daha eklemek istersem hesaplanan cevap ve kötü cevap eklemek için kötü cevabı seçmekteyim. Resepsiyon bölümü altına ikinci bir soruyu tanımlamak için tekrar resepsiyon bölümünün üzerinde sağ klik işlemiyle Add Question ekleme işlemi gerçekleştirebilmekteyim. Add Question ekleme işlemini gerçekleştirdikten sonra ekranda ikinci soru Design Type'ım görülmektedir. Ve soru Design Type'ında soru seçeneklerine tıkladığım zaman soru seçenekleri görülmektedir. Ben soru seçeneklerinden yorum sorusu eklemek için yorum seçeneğini kullanmaktayım. Yorum seçeneğini kullandıktan sonra Analysis Type ve Layout kısmında herhangi bir seçim yapmanıza gerek bulunmamaktadır. Yorum seçeneğinin üzerine gelerek yorum seçeneğine bağlı bir yorum cevabı eklememiz gerekmektedir. Eğer ekleyeceğimiz soru yorum sorusu ise yorum sorusu üzerine sağ klik Add Comment seçeneğini ekleyerek Cevap tipi Other olan cevap tiplerim listelenmektedir. Cevap tipi Other olan cevaplarım yorum cevabı anlamına gelmektedir. Yorum sorusuna yorum cevabı da ekledikten sonra anket dizaynımın bölümünü, hesaplanan cevap kategorisinde sorularını ve yorum cevap tipinde sorularını oluşturmuş olmaktayım. Sorularımı oluşturduktan sonra sorularımda bir sıralama yer değişikliği gerçekleştirebilmekteyim. Bunun için sorularımın sol tarafında bulunan nokta hizasına tıklayarak sorularımı ekranda görmüş olduğunuz gibi cevaplarımı yer değişikliği gerçekleştirebilmekteyim. Anket dizaynımı oluşturduktan sonra anket dizaynımızın parametrelerini, anket dizaynımızın isimlerini ve anket dizaynımızın bölümü, soru ve cevap tanımlarını gerçekleştirdikten sonra Add butonuna tıklayarak anket dizaynımızı kaydetme işlemini sağlayabiliriz. Add butonuna tıkladığımız zaman anket dizaynımız ekranımızda başarılı bir şekilde kaydedilmiştir. Anket dizaynımız kaydedildikten sonra ekranda görmüş olduğumuz başlıklarda Use Once, anket dizaynımızın Use Once parametresinin işaretli olup olmadığını göstermektedir. Use on Mobile, anket dizaynımızın mobil portallarda geçerli olup olmadığını göstermektedir. Pasif seçeneği ise anket dizaynımızın pasif olup olmadığını göstermektedir. Anket dizaynımızda herhangi bir değişiklik yapmak istersek, anket dizaynımıza sağ klik Update işlemiyle giriş yaparak değişiklik işlemlerini gerçekleştirebilmekteyiz. Anket dizaynımızı görüntülemek için Show Survey, anket dizaynımızın log kayıtlarını kontrol etmek için Logs ve anket dizaynımızı kullanılmamış ise yetki dahilinde Delete butonu ile silme işlemlerini gerçekleştirebilmekteyiz. Anket dizaynımızın update işlemi için sağ klik Update butonuna tıklayarak ekranda görmüş olduğunuz gibi kaydetmiş olduğumuz anket dizaynımızın soru ve cevaplarını görüntüleyebilmekteyiz. Anket dizaynımızın soru ve cevaplarının sıralamalarını değiştirebilmekte, anket dizaynımıza müdahale edebilmekte ve yetki dahilinde update işlemiyle değişiklik işlemlerini sağlayabilmekteyiz. Anket dizaynımızı gerçekleştirdikten sonra anket dizaynımızın sorusunu ve cevaplarını görüntüleyebilmek için sağ klik Show Survey butonuna tıkladığımız zaman gerçekleştirmiş olduğumuz anket dizaynımızın sorusunu, cevap tiplerini, cevaplarını görüntüleyebilmekteyiz.